Hepinize yeniden merhaba çocuklar. Altın Sorular 3. videomuzla karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla videomuza başlayalım. Birinci sorumuzda baba ile oğlun yaşları toplamı 63'tür. Babanın yaşı oğlunun yaşının 4 katından 7 eksiktir. Baba 7 yıl önce kaç yaşındaydı? Bildiğiniz üzere yaş soruları, kat sorularını, ardışık sayı sorularını ne yapıyorduk? Biz sistem, veri ve çözüm metoduyla buluyorduk. Metodumuzda ne yapıyorduk? Biz baba ile oğlunun yaşları belli. Hemen şuraya yazalım. Oğul ve baba diyoruz. Her ikisine birer tane kutu yapıyoruz. Ve babanın yaşı oğlunun yaşının 4 katından 7 eksik. 4 katı dediği için babaya 4 tane kutu yapıyoruz. 4 tane kutu yapıyoruz. Sonra da ne yapıyoruz? 7 eksiktir dediği için eksi 7 yazıyoruz. Böylece sistem kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi veri kısmına geliyoruz. Veri kısmında da eksi 7, 1, 2, 3, 4, 5 tane kutumuz var. 5 kat diyoruz ve çözüme geçiyoruz. Bizim ana sayımız 63. 63 sayımızı alıyoruz. 7 eksi 7 demiş, ne yapıyoruz? 7 ile topluyoruz. 70. 70'i bu tarafa alıyoruz. 5 kat dediği için ne yapıyoruz? 5'e bölüyoruz. 1 kere 5, 5 çıkardık. 2, 0 aşağı indirdik. 20'de 5, 4 kere 4 kere 5, 20 çıkardık. 0, 0. Şu bulduğumuz 14 sayısını getirip kutuların içerisine hepsini yazıyoruz. Ve sorunun son kısmına bakıyoruz. Ne diyor? Baba 7 yıl önce kaç yaşındaydı? Önce babanın yaşını buluyoruz. Daha sonra da 7 yıl önceki rakamın sayısını bulacağız. Evet, 4 tane 14 var. 14 ile 4'ü çarpıyoruz. 4 kere 4 16. 4 kere 1 4, 1 de elde 5. 56'dan ne yapıyoruz? 7'yi de çıkarıyoruz. Düz işlem olduğu için. Burası da ne yapar? 49 yapar. Şimdi baba şimdiki yaşı Şimdiki yaşı. Bu bulduğumuz. Bizden ne istiyor? 7 yıl önceki yaşını. 7 yıl önce o zaman 7'yi çıkarmamız gerekiyor. 49'dan 7'yi çıkardığımız zaman cevabımız ne olmuş oluyor? 42 yaşında olmuş oluyor. Hemen başka bir kalemle altını çift çizgimizle belirtelim. Geçelim diğer sorumuza. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı 8 düzinedir. Evet. Şunu unutmayın çocuklar. Düzineden bahsediyorsa hemen altına harfleri sayıyorduk. Hatırlıyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 harfli olduğu, 6 tane harf olduğu için 2 ile çarpıyoruz. 12. Yani düzine 12. Bazen öğrenciler düzine ile desteği karıştırıyorlar ya. Ben de diyorum ki deste kelimesinde 5 tane harf var. 2 ile çarptığımızda 10 yapıyor. Düzine kelimesinde 6 tane harf var. 2 ile çarptığımızda 12 yapıyor. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Buna göre fark 19 ise çıkan kaçtır diyor. Şimdi önce şu toplamın 8 düzine dediğine göre hemen onu bulalım. 8 ile 12'yi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Evet, 96. Şimdi bir çıkarma işleminde eksilen çıkan ve farkın toplamı 96 ise bildiğiniz üzere eksilen, çıkan ve fark. Ne yapıyoruz biz burada? Şurada yapmamız gereken hemen şu toplamı 96'yı 2'ye bölmek ve eksileni direkt bulmak. 9'da 2 4 kere 4 kere 2 8 çıkardık 1, 6'yı aşağı indirdik. 16'da 2 8 kere 2 kere 8 16 çıkardık 0 0. Evet, işte biz hemen bölümde eksileni bulduk. Eksileni direkt yerine yazalım. 48. Peki çıkan ne kadarmış? Ha, fark 19'muş. Çıkanı bilmiyoruz. Çıkanı bilmiyoruz. Ve farkımız ne kadarmış? 19'muş. İşte size kolaylıkla yapabileceğiniz problem cevabı 48'den 19'u çıkarıyorsunuz. 9, 2. Cevabımız 29 olmuş oluyor. Burada çocuklar önemli olan, unutmamız gereken, böyle hızlı anlatmamdaki gaye bunu biliyor olmanız. Eğer bilmiyorsanız mutlaka videoları izlememişsinizdir. Çünkü bu tip problemlerde bir çıkarma işleminde eksilen çıkan ve farkın toplamı işte 50'dir dediği zaman o verilen rakamı ikiye böldüğünüzde eksileni buluyorsunuz. İşte bir çıkarma işleminde eksilen çıkan farkın toplamı 20'dir dediği zaman hemen ikiye bölüyorsunuz. Onda da hemen yine eksileni buluyorsunuz. Bulduğunuz sayıyı eksilen oluyor.
Nasıl olduğunu da videoda açıklamışım. Arzu edenler olursa 4 işlem problemlerindeki videolarda bunun tam açıklaması var. Oradan görebilirler. Bulduğumuz ana sayımızı şöyle söyleyeyim. Buradaki ana sayımızı, toplam sayımızı 2'ye böldük. Bulduğumuz rakamımız eksilen yerine yazdık. Farkı yerine yazdık ve çıkanı buradan bulduk diyerek diğer sorumuza geçiyorum. Evet. 48 sayısının 5 bölü 8'i ile, evet, şurada ile gördüğünüz zaman bu tip sorularda şöyle bir ayırın. Yani şu kısma kadar bir tane, şu kısma kadar da bir işlemimiz ayrı ayrı var belli. <clears throat> 48 sayısının 5 bölü 8'i ile 7 bölü 9'u 63 eden sayının çarpımı kaçtır diyor. Önce 48 sayısının 5 bölü 8'ini bulalım. Şu kısım ne? Düz işlem. Şurası düz işlem. Neden? Çünkü önce ana sayımız, daha sonra kesrimiz var. 48'i ne yapıyoruz? 8'e bölüyoruz. 48'i 8'e bölüyoruz. 6 kere 8 48 değil mi? Evet. Çıkaralım. Şu 6'yı bu tarafa alalım. Üst kısımla da çarpıyorduk. Pay kısmı ile yani. Çarptık. 30. Birinci sayımız 30. Burası dursun. Şuradan ayırdık. 7 bölü 9'u 63 eden sayının diyor. Burası ne? Burada da kesir önde, ana sayı arkada olduğu için şu kısımda ters işlem olmuş oluyor. O zaman biz ne yapıyoruz? 63'ü 7'ye bölüyoruz. Evet, 8 kere 7 kere 56, 9 kere. 9 kere 7 63 yapar. Çıkarıyoruz 0, 0 ve 9'umuzu alıp alt kısımdaki 9'la da çarpıyoruz. 81. Bu da ikinci sayımız. Bu sayıların çarpımı kaçtır diyor. Kolay. Hemen yapalım. 81 ve 30'u yazdık. Çarpıyoruz. 0 aşağı aldık şöyle. 3 tane 1. 3. 3 kere 8. 24. Cevabımız ne olmuş oluyor? 2430 olmuş oluyor. Devam ediyoruz yeni sorumuzla. Evet, yine aynı şekilde bir bölme işleminde bölen 34 bölüm 7 ise bölünen en az kaç, en fazla kaç olur diyor. Şimdi çocuklar şöyle yapalım. Şurası bizim bölme işlemimiz olsun. Evet. Şurada neyimiz var? Bölünen var.
Şurada bölen var. Burada bölüm var. Burada da kalan var. Şimdi bizden en az ve en fazla kaç olur diyor. Şimdi biz yerine yazalım. Her ikisini de üzerine konuşalım. Şöyle yapalım. Evet. Bölen 34'müş. Bölümde 7'ymiş. Şuradaki kalanı söylememiş. Şimdi çocuklar şunu bilmeniz lazım. En az dediği zaman şu kısımda ne olması lazım? Bakın şuraya en az yazalım. En az yazalım. Yapalım. En az dediği zaman kalanın 0 olması lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü her ikisini çarptığımızda biliyorsunuz bölünen bulunurken <clears throat> özür diliyorum. Bölünen bulunurken bölümle bölen çarpılır ve kalan üzerine eklenirdi. Şimdi bizden en azı istiyor, en fazla istiyor. En fazla da farklı söyleyeceğim. En az da bu şekilde olduğunu görmenizi istiyorum. Hemen ne yapıyoruz? 7 ile 34'ü çarpıyoruz. 7 ile 34'ü çarpıyoruz. Şöyle yapalım. 7 kere 4 28, elde var 2. 7 kere 3 7 14 21. 2 de elde 23. Evet. Bu en az oluyor. Evet. Şimdi gelelim diğer kısma. Aynısını yapıyoruz. Başka bir kalemle yapalım, farklı olsun. Evet. Şöyle bir bölme işlemimiz var. Şurada 34 var. Şurada 7 var. Şurada da kalan var. Burada da en fazla olanı yapacağız. En fazla olduğu zaman da bölenin bir rakam altı yazılır. Yani 34'ün bir rakam altı 33. Niye öyle yazdık? Buraya 34 yazsak da olabilirdi. Hayır, olmuyor. 34 yazdığın zaman buradaki bölüm 7 yerine 8 olmuş oluyor. O yüzden şuradaki sayının bir küçüğünü yazıyoruz. 34 ise 33, 20 ise 19, 15 ise 14 gibi düşünün. Ve aynı işlemi devam ediyoruz. 7 ile 34'ü çarpıyoruz. Hemen şurada çarpalım. 7 kere 4 28, 7 kere 3 7 21, 23. Bu sayıyı da yan tarafa alıyoruz. 238 ve 33 ile topluyoruz. 1 elde var. 8 3'te 11 elde var. 1, 6, 7 ve 2. İşte bu da en fazla oluyor. Şöyle yapalım. Bunu da onun rengiyle yapalım ki güzel güzel gözüksün. Burada sıfırla bir de toplamamız gerekiyordu. Toplamama gerek yok biliyorsunuz. Sıfır etki etmiyor toplamada. Şu kısımda ne yaptık? En az olanı bulduk. Bu kısımda da en fazla olanı bulduk. En fazla ile en az arasındaki değişen neymiş? Sadece bölen kısmında kalan kısmına bölenin ya sıfır yazıyorsunuz en az olsun diye ya da en fazlası bölenin bir sayı küçüğün bir küçüğünü yazıyorsunuz en fazla olsun diye diyoruz ve diğer sorumuza geçiyorum. Evet. Bu sorumuz bu kat problemlerinde en zor sorulardan bir tanesi diyoruz. 3 doğal sayının toplamı 108'dir. İkinci sayı birinci sayının iki katından 4 fazla ve üçüncü sayı da ikinci sayının iki katından 2 eksiktir. Bu bilgilere göre bu sayılardan en büyüğü kaçtır diyor. Şimdi burada önemli olan çocuklar sistem kısmını tam doğru bir şekilde hazırlamaktır. Eğer sistem kısmını doğru bir şekilde hazırlarsanız kesinlikle soruyu doğru yaparsınız. Ama sistem kısmında hata yaparsanız diğer emekleriniz boşa gitmiş olacaktır. Biz de dikkatlice yapmaya gayret gösterelim. Şu bizim ana sayımız olsun. Evet. Şimdi 3 tane doğal sayı var. Şimdi önce 3 tane doğal sayımızı yapalım. Bu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü sayımız olsun. Şöyle şuralarını da yazalım. Birinci sayımız, ikinci sayımız, bu da üçüncü sayımız olsun. Evet. Ne diyor? Diyor ki ikinci sayı birinci sayının iki katından, evet. Birinci sayının ikinci sayı için yapıyorum. Birinci sayının iki katından, bakın iki katı oldu. Şurayı görmüyorsunuz. Biz şu ikisi için düşünüyoruz. İkinci sayı birinci sayının iki katından, evet, 4 fazlaymış. Hemen yanına artı 4 yazdık. Burası tamam. Buraya kadar doğru yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Ve üçüncü sayı da ikinci sayının. O zaman birinci sayıyı görmeyeceğiz burada da. Üçüncü sayı da ikinci sayının iki katından. Yani şu kısmın iki katı ne olmuş olur? İki tane var. 4 tane kutu yapacağız. Evet. Bir tane 4 var. Biz iki tane yaptığımızda 8 olur. Evet. Dan 2 eksikmiş. Bir de eksi 2 yapıyoruz. İşte oldu. İşte oldu çocuklar. Şimdi hemen bakalım. Veri kısmına bakıyoruz. 4, 8 daha 12. 2'yi çıkardığınız zaman artı 10 olur.
Bir daha söylüyorum. Şurada artı 8 var, artı 4 var. 4 ile 8'i topladığınız zaman 12 yapar. Burada da eksi 2 var. 2'yi çıkardığınız zaman artı 10 yapar burası. Ve kutuları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 kat diyoruz. Ve çözüme geçebiliriz. Evet, ana sayımız bizim kaçtı? 108. Şurada hemen şöyle yapalım. Şurada 108'den önce 10'u ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. 98. Evet, 98'i şu tarafa alıyoruz ve 7'ye bölüyoruz. Bakın 10'u çıkardık. Evet, 7 kat 7'ye böleceğiz. Tamam. 9'da 7 bir kere, 1 kere 7 7 çıkardık. 2. 8'i aşağı aldık. 8, 28'de 7 4 kere, 4 kere 7 28 çıkardık. Şurası 0 oluyor. Şu bulduğumuz 14'ü getirip bütün kutulara yazıyoruz çocuklar. İşte burada olduğu gibi. Evet. Ve diyor bu sayılardan, sorunun sonunu okuyoruz. Bu sayılardan en büyüğü kaçtır diyor. Hemen en büyüğünü yuvarlak içine alalım. Şu kısmı yuvarlak içine alalım. Evet. Şurada da yapalım. 1, 2, 3, 4 tane 14'ümüz var. 14 ile 4'ü çarpıyoruz. 4 kere 4 16, 4 kere 1 4, 1 de elde 5. 56'yı aldık bu tarafa. Artı 8 demiş. 8 de toplayalım. 64 eder. 64'ü bu tarafa aldık. 2 ile de çıkaralım. Düz işlem buradakiler. 62. Cevabımız bizim ne olmuş oluyor? 62 olmuş oluyor. Bu aslında karmaşık gibi gözüken bu soru normal şartlarda sistem kısmını doğru hazırladığınız zaman çok kolay olan bir soru. Fakat şu kısmı mutlaka dikkatli olarak defalarca kontrol ederek hazırlamanız gerekiyor. Daha basitlerini de biliyorsunuz ama bu en zorlarıydı. Yani bizim sınıf seviyemize göre en zor sorulardan bir tanesiydi. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Bu sorumuzda da 4 gömlek 6 pantolona ödenen para 374 liradır. Bir pantolon fiyatı bir gömlek fiyatından 14 lira pahalı olduğuna göre bir pantolon ve bir gömleğe ödenen para toplamı ne kadardır diyor. Şimdi 4 tane gömleğimiz var değil mi bizim? Şöyle yapalım. Gömlek artı gömlek artı gömlek artı Gömlek artı 6 tane de bizim neyimiz var? Pantolonumuz var. P artı P artı P artı. Şunu da yazalım. Şunu da yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha pantolonumuz var. Buna toplam ne verilmiş? 374 lira verilmiş. Şimdi bir pantolon fiyatı bir gömlek fiyatından 14 lira pahalı olduğuna göre. Şimdi burada kaç tane pantolon var? 6 tane var. 6 ile 14'ü çarpıyoruz çocuklar. 6 kere 4 24. 6 kere 1 6, 2 de elde 8. Bu pantolonlar için ödenen fazladan para değil mi? Gömlekten fazla olarak verilen para. Şimdi biz verilen miktardan yani 374'ten 84'ü çıkardığımız zaman 0, 5 ve 2. Evet. 250 lira ne olmuş oluyor? Bunların hepsi gömlek olduğu zaman ödediğimiz para olmuş oluyor. Hani farkı çıkardık ya, biz pantolonun bir tanesinden 14 liramızı geri aldığımız zaman şurada olduğu gibi ne oluyor? Bu gömlek oluyor. Bunlar ne oldu? 84 liramızı geri alınca dolayısıyla bunların tamamı hepsi gömlek oldular. Ve paramız ne kadar oldu? Verdiğimiz para 250 lira oldu. Evet. Şimdi 250 lira olduğuna göre kaç tane gömlek var burada? 4 tane burada var. 6 gömlek de burada var. 10 gömlek eder. 10 gömleğe ne kadar vermişiz biz? 250 lira. O zaman biz 250'yi 10'a böldüğümüz zaman ne yaparız? 25 lira buluruz. 25 lira nedir? Bir gömleğin fiyatı 25 lira. Peki pantolonu nasıl buluruz? Ne diyor? Diyor ki pantolonun fiyatı bir gömlek fiyatından 14 lira pahalıymış. Çok kolay. Evet, onu da burada bulalım. 25. 25 ile 14'ü ne yapıyoruz? Topluyoruz. 9, 3. İşte bir pantolon fiyatı da 39 liraymış. Sorunun sonunda ne diyor? Bir pantolon ve bir gömleğe ne kadar para veririz? Çok kolay, hemen ikisini topluyoruz. Başka bir kalemle yapalım. 39 ve 25 topladığımız zaman 4 elde var 1. 64 lira Sorumuzun cevabı oluyor çocuklar. Burada yaptığımızı ben bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Ne yaptım? 4 tane gömlek için G yazdım, 4 tane. 6 tane pantolon için de P harfini kullandım. Ve toplamda verdiğimiz para 374 liraymış. Şimdi bir pantolonun fiyatı bir gömlek fiyatından 14 lira fazla olduğuna göre, pahalı olduğuna göre ben pantolonlara verdiğim 14 liraları geri alınca, yani 6 tane 14 lirayı geri alınca 84 lira ana paradan düştüm, 250 lira oldu. 250 lira verdiğim zaman da bu sefer pantolonlar ne olmuş oluyor? Her biri bir gömlek olmuş oluyor. O zaman 4 gömlek burada, 6 gömlek de burada 10 gömlek eder. Demek ki ben 10 tane gömleğe 250 lira vermiş oluyorum. Böylece bir gömleğin fiyatını bulmuş oluyorum 250'yi 10'a bölerek. Daha sonra bir pantolonun fiyatını bulmak için de ne yapıyorum? Okuyorum. Bir pantolon fiyatı bir gömlek fiyatından 14 lira pahalı olduğuna göre diyor. Ne yapıyorum? Gömleğin fiyatıyla 14'ü topluyorum. Buradan da pantolonun fiyatını şuradan buluyorum. En sonunda sorunun sonuna bakıyorum. Her ikisinin bir pantolon bir gömlek fiyatını ne kadar öderiz diyor. Onu da bulmak için pantolonla gömleğin fiyatını topluyorum birer tanesinin. Onu da 64 lira bulmuşum. Evet. Diğer sorumuza geçelim bakalım. Evet, bu sorumuzda da sayı doğrusundaki A ve B harflerine karşılık gelen kesirlerin farkı kaçtır diyor. Evet, çok güzel bir soru. Tabii büyük olan B oluyor burada, küçük olan A oluyor. Önce B'yi bulalım o zaman. Şimdi A'yı bulalım, fark etmiyor. A yazalım şuraya. A eşittir. Şimdi şurası bir tam, şurası iki tam. Şimdi A'nın iki tane tam var. Ve diğer tamın da, yani şu üçüncü tamın da 1, 2, 3, 4'e bölünmüş birinci parçası. Yani 1 bölü 4. İki tane tam kısım aldık. Üçüncü kısma taşmış. Üçüncü tam kısma taşmış ama tamamını almamış. Ne olmuş? 4'e bölünmüş bir parçası almış. 4'e bölünmüş bir parçası almış. Evet. Bu A tamam. B'yi yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tam var B'de de. Ve burada da 6. tamın da 4'e bölünmüş iki kısmı alınmış. Yani 2 bölü 4 var. Ne yapıyoruz şimdi biz? Bunları büyükten büyüğü başa yazıp çıkarıyoruz. B'den A'yı çıkaracağız. 5 tam 2 bölü 4'ten 2 tam 1 bölü 4'ü ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Evet. Önce tam kısımları çıkarıyoruz. Paydalar eşit olduğuna göre 5'ten 2 çıkar. 3 tam 2'den 1 çıkar. 1 4'ü aynen yazıyoruz. Cevabımız ne olmuş oluyor?
3 tam 1 bölü 4 olmuş oluyor. Evet, zannedersem sorularımız bitti. Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşumdur. Bu altın sorular 1, 2 ve 3. videolarımız şimdiye kadar işlemiş olduğumuz doğal sayılar, 4 işlem problemleri, doğal sayı problemleri, ardışık sayılar ilgili, kesir problemleriyle ilgili bir karışımdan oluşan bir demetti. Bunları 1, 2, 3 şeklinde videolara serpiştirdim. İnşallah sizlere faydalı olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa diğer videolarda anlatılan kısımlardan takip edebilirsiniz. Videomu burada sonlandırıyoruz. Abone olmayı ve beğeni atarsanız da onu da çok mutlu olurum. Beğeni atmanızı da istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.